Minişler, eve misafirler geliyor. İyi seyirler. Ay çocukları uyandırayım bari. Ay şu kirlere baksana, zaten bugün eve misafirler gelecekti. Toparlarız buraları. Kızım hadi kalk. Anne ne olur 5 dakika daha uyuyayım. Olmaz kızım. Hadi kalk. Bugün misafirler gelecek. Etrafı toplayacağız. Ya of anne ya. Neden sanki? Kızım göz bandını çıkarttım. Koyayım şöyle. Kızım artık sen de bir şeyler yaparsın. Ben de kahvaltıyı hazırlayayım. Kahvaltıyı hazırlamaya başlayayım. Kahvaltı hazır olur. Hadi çocuklar, kahvaltı hazır. Ay Allah. Ay. Bir gün de yataktan düşmeden uyansam ne olur sanki ya. Üf, geliyorum anne. Ay. Horlamam ne gürültülüymüş ya. Beni bile düşürdü koltuktan. Ay hayatım, geliyorum. Oh, kahvaltı masasını da topladım. Artık temizlik yapabilirim. Ay kızım ne dağıtmış odasını böyle pis. Çok pis olmuş odası. Ben alt kattan süpürgeyi alayım en iyisi. Heh, artık süpürgeyi ve bezi alabilirim. Bez de düştü. Bezi sonra ihtiyacım var. Sonra en son sileceğim. Şimdi yukarı kata çıkayım süpürgeyi alıp. Kovayı da aldım. Artık temizliğe başlayabilirim.
Ay, temizliği yap. Süpürgeyle temizledim birazcık da bezesi. Sonra da zaten dinleneceğim birazcık. Çok yoruldum. Ay, birazcık televizyon izleyeyim bari. Ay, şöyle koltuğuma oturayım bir güzel. Misafirler de gelir şimdi. Hoş geldiniz babacığım. Ben babacığım, dayıcığım. Şimdi sizlere ben kahve falan ikram edeyim. Kızım bir gelsene, teyzelerin, amcaların gelmiş. Tamam geliyorum. Kuzenim de gelmiş mi? Gelmiş kızım. Ben de birazcık televizyon izleyeyim. Hadi birlikte televizyon izleyelim. Evet arkadaşlar, bugünün de sonuna geldik. Oh, pişt, benim çok uykum geldi. Ay, göz bandımı da takmama gerek yok. Şöyle üstümü örsem göz bandıyla yeter. Oh, piş, görüşürüz. Oh, piş.